Geldik ikizler yeni ayına. Yeni fikirler, yeni sözler, yeni başlangıçlar. Bu zihinsel uyanışın, fikirlerin, iletişimin tohumunun atıldığı bir başlangıç. Ve bu sefer sözlerin büyülü gücü var. İkizler nedir? Zihindir, iletişimdir, yeni meraklardır. O yüzden bu yeni ay yeni bir eğitime başlamak için, sosyal medya projeleri üretmek için, yazmak, anlatmak, konuşmak için, yeni bağlantılar kurmak için çok ideal. Ne söylediğine dikkat et. Çünkü bu yeni ayda hepsi gerçek olabilir. Niyetler için birkaç fikir vereceğim şimdi size. İfade gücümü arttırıyorum. Bilgiyle büyümeyi seçiyorum. Doğru insanlarla bağlantıya geçiyorum. Projelerimi yazıya döküyorum ve artık o adımı atıyorum. Zihnimi berrak ve açık tutuyorum. Etkili olacağı alanlar yazılı, sözlü iletişim, yakın çevre ilişkileri, kardeşler, komşular, akrabalar, eğitimler, seminerler ve sosyal medya içerikleri. Yani bu yeni ayda bol bol içerik üretin diyoruz.